Merhaba değerli Köy TV izleyicileri. Çiftlik Akademi'de bugün sizlerle birlikteyiz. Ben veteriner hekim Engin Ayan. 2012 Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. 2012'den beri de çiftliklerde veteriner hekimlik yapmaktayım. 3 yılı aşkın bir süredir itimat hayvancılıkta görev yapıyorum. Bugün sizlere ari işletme nedir? AB onaylı işletme nedir? Ari işletme nasıl olunur? Ve işletmeye faydaları nelerdir? Bu konulardan bahsedeceğim. Hastalıklardan ari işletme deyince akla hiçbir hastalığın olmadığı işletme gelmemelidir. Bizim için burada önemli olan iki tane hastalık vardır. Birincisi tüberküloz, ikincisi brusella. Resmi olarak bu iki hastalığın olmadığı devlet görevlilerince tespit edilmiş işletmelere ari işletme belgesi verilir ve bu belge üstünden destek almaya hak kazanırlar. Nedir tüberküloz? Tüberküloz hayvanlardan insanlara bulaşan, insanlardan da hayvanlara bulaşan zoonoz bir hastalıktır. Halk arasındaki adı verem. Sığırlarda, doku ve organlarda kazeöz yapıda lezyonlar meydana getirir. Kronik seyirli bir hastalıktır. Bu yüzden hastalık semptomları ortaya çıkmasa bile hasta hayvanlar olabilir. Etken Mycobacterium tuberculosis'tir ve bu etken vücuda genellikle solunum ve sindirim yoluyla alınır. Özellikle temiz havanın olmadığı kapalı barınak koşullarında, barınakların çok sıkışık hayvan popülasyonunun olduğu işletmelerde, hijyenik koşullarının sağlanamaması durumunda, uygun olmayan bakım ve besleme şartlarında çok hızlı bulaşabilen bir hastalıktır. İnsanlara bulaşma enfekte et ve sütlerin uygun olmayan tüketimiyle olur. Bu yüzden hayvan sağlığının güvence altında olmadığı durumlarda insan sağlığının ve sürdürülebilir gıda güvenliğinin de sağlamak mümkün değildir. Bu yüzden ısıl işlem görmemiş çiğ süt ve az pişmiş etlerin tüketilmesi uygun değildir. İkinci hastalığımız brusella. Brusella sürü genelinde yaygın abortlarla seyreden, yani yavru atmalarla seyreden bir hastalıktır. Etken Brucella abortus'tur. Bu etken de vücuda sindirim yoluyla göz mukozasından deriden direkt temasla, yaralı deriden özellikle direkt temasla alınır. Ve ayrıca enfekte boğaların veya koçların çiftleştirilmesiyle de bu hastalık bulaşır.
İnsanlarda bulaşma çiğ süt ve süt ürünlerinin tüketilmesiyle meydana gelir. Ayrıca direkt temas, yavru atmalara direkt temasla deriden bu etken vücuda alınır. Enfekte bir sürünün %70-%80'i yavru atmalarla karşılaşır. Bu yüzden bu işletmeler açısından çok sıkıntılı bir hastalıktır. Koruma ve kontrolde dezenfeksiyon ve hijyen işlemleri uygulanır. Hastalıklı hayvanların sürüden derhal çıkarılması gerekmektedir. Aşılamaları düzenli olarak yapılmalıdır. Sürü belirli periyotlarla taramadan geçirilmelidir. Tabii ki her yavru atma brusella demek değildir. Ama her yavru atma brusellaymış gibi düşünülüp ona göre tedbir alınmalıdır. Abortlara direkt temas yapılmamalıdır. Unutulmamalıdır ki sürü genelinde yayılan yaygın bir brusella tek bir hayvandan başlamıştır. Bu iki hastalık bulaşıcılıkları çok yüksek olmasından dolayı hastalık belirtileri görülmeden rutin olarak kontrolleri yapılmalıdır hayvanların. Bunun için devletin belirlediği onaylı laboratuvarlarda kan testleri yapılmaktadır. Şüpheli durumlarda kan testleri tekrarlanmalı, pozitif hayvanlar kesinlikle hemen sürüden ayrılmalıdır. Unutulmamalıdır ki pozitif hayvanlar ihbarı mecbur hastalıklar kapsamındadır. Karantina, kesim ve imha tedbirleri uygulanabilir. Bütün bunları bir kenara bırakıp ari işletme olmak için neler yapılması gerektiğinden bahsedeceğim. İşletme sahibi veya sorumlu hekim veya işletme müdürü bir dilekçeyle Tarım İl Müdürlüğü'ne başvurur. Tarım İl Müdürlüğü'nden çiftliği işletmenin fiziki yapılarını kontrol etmek için ziyarete gelinir. Burada biyogüvenlik önlemleri, çiftliğe giriş çıkışlar, süt soğutma tanklarının yeterliliği, hayvan refahı için gerekli metrekarenin olup olmadığı konularında işletmeye bilgi verilir. Bu eksikliklerin giderilmesi için işletmeye zaman tanınır. Daha sonra teste başlanılacak gün belirlenir. Teste başlanılacak gün işletme içindeki fiili hayvan varlığı ile TÜRKVET'teki hayvan varlığı karşılaştırılır ve hayvan sayısı belirlenir. 6 haftalıktan büyük yaştaki bütün hayvanlar intradermal deri testine tabi tutulur. Tüberküloz için. 1 yaş üzeri damızlık değeri olan bütün hayvanlarda brusella için kan testine gönderilir. İntradermal deri testinde hayvanların boyun bölgeleri tıraşlanır ve normal deri kalınlıkları ölçülür. Daha sonra bu tıraşlanmış bölgeye deri içine enjeksiyon yapılır. 72 saat sonra derideki reaksiyon gözlenir.
Testin değerlendirilmesinde 0,2 mm kalınlıktaki hayvanlar negatiftir ve hasta değildir. 2-4 milim kalınlıktaki reaksiyonlarda hayvanlar şüpheli sınıfındadır ve testin tekrarlanması gerekir. 4 milimden fazla reaksiyon veren hayvanlar pozitiftir ve hemen sürüden uzaklaştırılması gerekir. İlk defa arilik alacak işletmelerde test 6 ayda bir iki kez tekrarlanır. İki testte de bütün hayvanların negatif çıkması gerekmektedir. Sıfırdan işletme kurulurken ari işletmelerden alınan hayvanlarda ilk bir ay içinde kan testleri gönderilir. 60. günde deri testi tekrarlanarak tek bir testle ari işletme sertifikası almaya hak kazanır. Ari olmayan işletmelerden alınan hayvanlar için yıl 6 ayda 2 kez bu test tekrarlanır. Burada önemli olan ari işletmelerden alınan hayvanlar bu süreyi 6 ay kadar daha kısaltır. Ayrıca ari işletmeden alınmayan hayvanların ari işletmeden alınanlara göre daha fazla hastalık riski taşıdığı göz önünde bulundurulmalıdır. Tabii ki bu ari işletmenin işletmelere bir kazancı da söz konusudur. Arilik sertifikası olan işletmelere devlet destek ödemesi yapar. 500 başa kadar olan işletmeler hayvan başı 450 TL, 500 başın üzerindeki her hayvan için 225 TL destek ödemesi yapılır. Yani 500 başlık bir işletmede yıllık 225.000 TL destek ödemesi yapılır. 1000 başlık bir işletmede ise 337.500 TL destek ödemesi alır. Test her yıl tekrarlandığında bu ödemeler tekrar yapılır. AB onaylı işletme nedir? Avrupa Birliği standartlarında süt üretimi yapan işletmelerdir. Onaylı işletme olmak için iki şart yerine getirilmelidir. Birinci şart ari işletme olmak. İkinci şartsa süt değerleriyle ilgilidir ve sütteki toplam bakteri sayısı 100 binin altında, toplam somatik sayısı da 400 binin altında olan işletmeler onaylı işletme olmaya hak kazanırlar. Onaylı işletmeler de arilik desteğine ek olarak hayvan başı 100 lira ek destek ödemesi alırlar. Kısaca anlatmak gerekirse bugünkü konumuz ari işletmeler ve AB onaylı işletmelerdi. Bir başka programda görüşmek üzere. Esen kalın.